Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yine günlerden mama günü, mama vlog. Muhabbet kuşlarımıza mama yapacağız. Bugün farklı bir mama yapacağız. Farklı bir mama yaptığımız için ilk başta da biraz görüntü almak istedim buradan. Arkadaşlar maş fasulyesi, muhabbet kuşlarımız için maş fasulyesi almıştık. Onu çimlendirdik. Yani bunu da biraz sonra muhabbet kuşlarımızın mamasına katıp vereceğiz. Sebze veyahut da meyve vermeyeceğim. Sadece maş fasulyesini vereceğim. Çünkü bayağı bir çok. İçine biraz daha kuru mama koyacağız. Kuru mamayla zenginleştirip muhabbet kuşlarımızın önlerine servis edeceğiz. Tavalara koyup servis edeceğiz. Bunu şuraya koyalım. Burada biraz görüntü kirliliği var burada. Evet, şöyle bir görüntü kalitesini arttıralım dostlar. <laughs> Evet arkadaşlar, maş fasulyesinin birçok faydası var. Bununla ilgili video çektim. Maş fasulyesi çimlendirme diye video gelecek yakın zamanda. Yani buğday çimlendirmesine göre biraz daha çok patlaklık verdi. Yani daha çok patladı. Bakın bu yaklaşık olarak 48 saat kaldı diye hatırlıyorum. Çünkü bayağı bir karıştırdık. Saati tam tutamadım. Diğer çimlendirme işlemi yaptığımızda yine kısa bir video çekerim. Mama videosu çekeriz onunla ilgili. Yani maş fasulyesi de faydalı, buğday çimlendirmesi de faydalı. Bütün baklagillerin ayrı ayrı faydaları var. En genel özellik, genel faydası protein kaynağı arkadaşlar. E vitamini takviyesi, protein kaynağı, muhabbet kuşlarına bağışıklık verir, muhabbet kuşlarını kızıştırmada etkilidir. Yani haftada en az 2 kere vermeniz uygundur. Maş fasulyesi veyahut da buğday çimlendirmesini haftada 2 kere vermeniz uygundur. Akşam elma sirkeli suda beklettim bunu. Yani sabaha kadar elma sirkeli suda beklemiş oldu. Sabah duruladık, güzelce bir yıkadık. Birazdan da muhabbet kuşları kabına koyacağız. Evet, isterseniz kabımızı getirelim. Yavaş yavaş malzemeleri koyup karıştıralım. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi getirdik. Powermax'ın Extra Plus maması var. İstiyorsanız şöyle bir görüntü alalım buradan da. Kutuyu tersten açmışız poşeti. Neyse, PowerMax Extra Plus amino asit destekli mama. Kuru mama arkadaşlar. Bir de Versele-Laga ve CD mama var. İki çeşit mamayı karıştırdım. Bu da nemli mama arkadaşlar. Yani iki ölçek bundan koyacağız. Şöyle iki ölçek bundan koyalım. İki ölçek CD ve Versele-Laga mamasından koyduk. Bir miktar da kuru mama koyalım. PowerMax'ın Extra Plus maması var. Ondan içine ilave edeceğiz.
Yani tripod yakın zamanda gelecek. Bu eziyetimiz de Allah'ın izniyle bitecek. Yani hem telefonla hem bir yandan da mama yapmak zor oluyor. Tripodu sabitleyeceğim yer de yok. Yani ayağının bir tanesi kırılmıştı tripodumuzun. Evet arkadaşlar, mamalarımızı koyduk. Şimdi maş fasulyesi çimlendirmeyi de koyacağız. Suyunu süzdük iyicene. Kabukları kavladı hep. Yani yeşil yeşil kabukları kavladı. Şöyle bir beyaz kıvamda görünüyor. Bunu mamayla karıştırıp veriyorum. Yani biraz çok oldu ama yapacak bir şey yok. Mamayı ona göre az koyacağız. Evet, ben kıvamını ayarlayıp yine tekrardan son halini göstereceğim sizlere. Arkadaşlar mamamızın son hali bu. Kıvamı bu şekilde. Şöyle bir bakın, kuruluğuna bakın, lapa mı değil mi? Evet, lapa değil arkadaşlar, nemli mama. Yani nemli yaptık, mamamız nemli oldu. Yani su ilave etmedim. Haricen bir sıvı ilave etmedik. Bugün sebze meyve de koymadık. Sadece maş fasulyesi çimlendirdik, onu koyduk. Power Max Extra Plus mama koydum. Versele-Laga ve CD mama koyduk. Nemli mama. Takviye olarak Entrobac, Röfret marka Entrobac probiyotik koyduk. Yani biraz daha kalsiyum, Kalsilux koyduk Versele-Laga'nın yine. Evet arkadaşlar, bunları 15-20 dakika bekleteceğiz. 15-20 dakika mamamız dinlensin. Dinlendikten sonra muhabbet kuşlarımıza servis edeceğiz. Arkadaşlar muhabbet kuşlarımıza mamalarını servis ettik. Canlarımız afiyetle yiyorlar keratalar. Maşallah güzel yani, elimizden geldiği kadar çeşitli olarak mama yapmaya çalışıyoruz. Kış ayları içerisindeyiz zaten. Bol miktarda sebze meyve var. Kış meyveleri, sebzeleri. Onlardan elimizden geldiği kadar pazarda alıp muhabbet kuşlarına vermeye çalışıyoruz. Bakın bazı takımlar geliyorlar. Bazıları da korktuğu için, benim sesimden, benden korktukları için mamanın başına gelmedi. Evet, dediğimiz gibi bugün muhabbet kuşlarına maş fasulye çimlendirmeli mama yaptık. Evet arkadaşlar, muhabbet kuşlarımıza verdiğimiz malzemeleri, ürünleri sizlere göstermiş olduk. Yani dediğimiz gibi elinizden geldiği kadar buğday olur, yeşil mercimek olur, maş fasulyesi olur. Yani bunların çimlendirmesini haftada en az 2 kere yapıp verebilirsiniz. Hem muhabbet kuşlarını kızıştırmada etkilidir, hem de bağışıklıklarını güçlendirir. Muhabbet kuşlarına vitamin, mineral deposu diyebiliriz. Buğday çimlendirmesi veyahut da maş fasulye için bunları sizlere sayabiliriz arkadaşlar. Muhabbet kuşlarımız genelde mamaya çöküşmüş vaziyette. Mamanın tadına bakıyorlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum dostlar.
Tepeli takımın tüyü patlamış galiba. Tepe tüyleri patlamış. Hayvan kanamış yani, tepesi kanamış. Videodan sonra muhabbet kuşlarına vitamin vereceğiz. Yani Gervit veririm büyük ihtimal. Gervit. Rönfred marka Gervit vitamin vereceğiz. Tüyde olan muhabbet kuşları var. Daha doğrusu bir tane bu var. Tüye giren bir tane bu var. O da tepesinden girmiş tüye. Ona bakacağız. Durumlarımız bu şekilde. Dişimiz burada yumurtaların üstüne yatıyor. Kuluçkaya yatıyor. Onun 6-7 tane yumurtası var. En son göstermiştik. Burada bir değişiklik yaptık. Dişimizi buraya aldık. Sarı taşıyıcının yanına aldık. Onun yanına da böyle bir dişi attık. Beyazı da buraya attım. Atmamdaki sebep bu dişiyle, buradaki dişiyle buradaki erkek bayağı bir dövüşüyorlardı, kavga yapıyorlardı. O yüzden dolayı eş değiştirdim. Bakalım dişimizde bir sıkıntı var. Bayağı bir ya kızgın. Kızgın olduğu için de erkeklere saldırıyor sürekli. Yani bu erkeğe de saldırıyor. Yani bakacağız ya, onun bir kızgınlığını bir şekilde atmamız lazım. Hayvan dövüşür vaziyette yani. Bakın. Erkeğe izin vermiyor. Yanına yaklaştırmasına izin vermiyor. Neyse, onun durumuna bakacağız. Onun bir hal çaresine bakmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Yani bu aralar videolarımızda çiftleşme anına denk gelmiyor. Çiftleşme anını yakalayamıyoruz. Yani yakalasak videomuz şenlenir. Ama şurada bir çocuklu aile var arkadaşlar. Anne baba, 3 tane de evlatları var. Bakın onların görüntüsünü alalım. Belki de kapak resmini bunları yaparız. Evet arkadaşlar, kapak resmimizi aldık. Büyük ihtimal bakın çiftleşme dedik. Üstüne geldik arkadaşlar. Bakın çiftleşmeye bakın. Jumbo tepeli erkeğimiz iş üstünde. Yani çiftleşme olmadı ama bakalım yakın zamanda belki tam çiftleşme olur. Yani bunları ayırma niyetim vardı ama ayırmadım yine. İkinci kuluçkayı da yapsınlar. Ondan sonra dinlendirmeye alacağız bunları. Yani erkek bir türlü çıkamıyor. Dişin üstüne bir türlü çıkamadı daha. Çiftleşmenin bu kadar olmaması lazım. Arkadaşlar ilk çiftleşme olduktan sonra günlük olarak yani günün belli saatlerinde çiftleşme olur. Yani genelde çiftleştikten sonra bir hafta içinde veyahut da 10 gün içinde ilk yumurta geliyor. İlk yumurta geldikten sonra yani bir gün yumurta yaparlar, bir gün yapmazlar. Muhabbet kuşlarının düzeni, yumurta yapma düzeni genelde bu şekildedir. Yani bakalım onlar çiftleşecekler yine. Çünkü bu çiftleşme olmadı, sağlanmadı. Neyse arkadaşlar, şimdilik videomuz bu kadar. Çiftleşme anında yakalamış olduk.
Muhabbet kuşlarımızın mama ziyafetini de sizlere göstermiş olduk. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. 2 gündür kulaklık takıyoruz arkadaşlar. Yani mikrofon yerine kulaklık takıyorum. Umarım ses sorunu biraz olsun düzelmiştir. Ses sorunu düzeldiyse yorumlar kısmına yazmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Yani yorumlar kısmına yazın. Ses sorunu güzel derseniz yani kulaklığın mikrofonunu kullanırız. O şekilde çekmeyi düşünüyorum. Tripodumuz gelmedi. Tripod siparişimiz oldu. Onlar da geldiğinde güzel, kaliteli bir videolar çekmeye çalışacağız. İçerik olarak da güzelleşmeye çalışacağız. Yani her videomuz bir öncekinden daha güzel olacak arkadaşlar. Şimdilik videomuz bu kadar. Desteklerinizi bekliyorum. Daha başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.